Rezalet duruyor kombinin.
Evet. Bu ayakkabılar ya.
Ellerin nerede diye sordum.
Ellerim ayaklarımın altında. Yani herkes iki tane filan zaten.
Ne demek istiyorsun?
Ben arkadaşımla geldim.
Konuyla alakası nedir peki?
Çok kötüsünüz. Bence siz gidin buradan. Çünkü sizin yüzünüzden rezil oluyoruz. Dedişkom.
Nereye gidiyorsun?
Ben şöyle sizlerden uzak bir yerlere gidiyorum.
Ne tatlı.
Merhaba.
Merhaba.
Kadıköy punk bir yer. Günah.
Güno.
Bugün ışıklar çok mu fazla? O yüzden de çanta aldım.
E ne üzüldü? Ha, ağla ağla.
Bir saniye.
Çok korktum. İyi misin?
Sen ben konuşurken kafanı şöyle uzaya çevirirsen hey diye sana denir.
Gidersin.
Hayır, dondurma benim için çok özel ve benim gibi şarkı söyleyemezsin, ben söyleyeceğim.
Hayatta sen, ben dondurma söylemedim. Tamam.
Bahar.
Yani siz elemiyorsunuz, ben eleniyorum.
Teşekkür Bahar her şey için. Hayır, biz eleniyoruz.
Biz eledik seni Bahar'cığım.
Ben eliyorum.
Hayır, biz eleniyoruz.
Teşekkürler.
Ben kendimi eledim şu anda.
Tamam.
Neyse, böyle de diş fırçasına falan benziyorsun.
Teşekkür ederim.
Ayrıca da zaten moralim çok bozuk. Yani benim bütün arkadaşlarımın babalarının enerji santralleri var. Ve benim babamın yok.